Ve yeni konumuza başlıyoruz. Ardışık sayılar. Ardışık sayılar neymiş? Belirli bir kurala göre ard arda sıralanan sayılardır. N bir tam sayı olmak üzere ardışık tam sayılar şu şekilde söylenebilir. Şöyle bir kümeyle tanımlayabiliriz. Eksi sonsuzdan geldi. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve devam ediyor. N ile gösterebiliriz bunu veya x ile de olabilir. Tamam mı? Ardışık tek sayılar. Ardışık tek sayılar da eksi sonsuzdan geliyorlar. Eksi 5, eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5 şeklinde devam eder ve gösterimleri 2n artı 1 formatındadırlar. Bunu görürsen tek sayı olduğu aklına gelsin. Tamam mı? Ardışık çift sayılar. Ardışık çift sayılar da eksi sonsuzdan gelip eksi 4, eksi 2, 0, bak bu önemli. 2, 4 şeklinde devam eden 2n formatında olan sayılardır. Tamam mı? Ardışık tam sayılar arasındaki fark 1'dir. Ardışık tek sayılar ve ardışık çift sayılar arasındaki fark da 2'dir. Yani aralarında iki fark vardır. Ya iki fazlası vardır ya iki azıdır birbirine. Tamam mı? Birinci soruya bakacak olursak ardışık 5 tam sayının toplamı 60 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır? Yani birinci sayımıza x diyelim. Ardışık olduğu için diğeri x artı 1 olacak. Diğeri x artı 2. Diğeri x artı 3 ve son olarak beşincisi de x artı 4 olacaktır. Bunların toplamı diyor. Hemen gel toplayalım. Şöyle artılarımızı koyalım. Eşittir 60 oldu. Kaç tane x var? 1, 2, 3, 4, 5 tane x'imiz var. 5x artı şimdi 1, 2, 3, 4'ü toplarsak da 10 yapacaktır. Eşittir 60. Onu karşıya gönderirsek 5x eşittir 50 olacak. Her iki tarafı 5'e bölersek de x buradan 10 olarak bulunacak. Bize bu sayıların en küçüğünü soruyordu. Bu da x'te cevabımız A seçeneği. İkinci soruya bakarsak ardışık 3 tek sayının toplamı 45'miş. Gel birinci sayımıza x diyelim. Bir sonraki sayımız hani ardışık tek sayılar arasındaki fark 2 idi ya. X artı 2 olacaktır. Diğeri de bunun 2 fazlası x artı 4 olacaktır. Bunların toplamı 45'e eşitmiş. Eşittir 45. 3x artı 6 yaptı bu taraf. 3x artı 6 yaptı eşittir 45. 6'yı karşıya gönderirsek 3x eşittir 39 oldu. Her iki tarafı 3'e bölersek de x buradan 13 olarak bulunur. Bize en büyüğünü soruyordu. En büyüğü de x artı 4'tü. X yerine 13 yazarsak 13'e 4'ü toplarsak 17 elde edeceğiz. Gel üçüncü soruya bakalım. Ardışık 3 çift sayının toplamı bu sayıların en küçük olanının 4 katına eşittir. Yine gel birinci sayı x diyelim. Diğeri x artı 2 olacak. Bir sonraki x artı 4 olacak. Bunların toplamı şuna eşitmiş. En küçük olanın 4 katı. En küçük olan x değil mi? Bunun 4 katına yani 4x'e eşitmiş. Tamam. Şimdi gel bu tarafı düzenlersek 3 tane x'imiz var. 2 ile 4'ü toplarsak da artı 6 olacak. Artı 6 olarak bunu yazdık. Eşittir 4x. 3x'i bu tarafa gönderirsek x eşit 6 olarak bulunacağız. En büyük olanı soruyordu. O da x artı 4'tü. 6 ile 4'ü toplarsak da 10 olarak bulacağız. Şimdi bak. 3x artı 2 ve 5x eksi 5 ardışık 2 tam sayıdır diyor. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi şöyle bir durum var. Ya 3x artı 2 büyük olacak ya 5x eksi 5 büyük olacak. Ama aralarındaki fark 1. Ona göre gel birbirlerinden çıkaracağız. 1'e eşitleyeceğiz. Gel 3x artı 2 büyük sayı şöyle yazamaz mıyız bunu? 3x artı 2 eksi dağıtarak yazıyorum eksiği. Eksi 5x artı 5 neye eşit? 1'e eşit. Bir de bunun büyük olduğu ihtimal var. 5x eksi 5'ten 3x artı 2'yi çıkaracağız. Eksi 7 atarak yazıyorum yine. 3x eksi 2 1'e eşit olacak. Tamam. Şimdi gel yukarıdakini bir çözersek. 3x eksi 5x'e toplarsak eksi 2x geldi. 2 ile 5'i toplarsak burası artı 7 yapacaktır. Eşittir 1 oldu. Şimdi 7'yi karşıya gönderirsek eksi 2x eşittir. Eksi 6 gelecek. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'i buradan 3 olarak bulacağız. Tamam mı? Gel aşağıdakini çözersek 5x'ten 3x çıkarsa 2x kalacaktır. Eksi 5 ile eksi 2 toplarsak eksi 7 eşittir 1 yapacaktır. Eksi 7 karşıya artı 7 olarak geçecek. 2x eşittir 8, her iki tarafı 2'ye bölersek x buradan 4 olarak bulunacaktır. Tamam. Bir 3 bulduk, bir de 4 bulduk. Bunları toplarsak da 7 yapacaktır. X, Y, Z ardışık 3 tek sayıdır diyor. X küçük, Y küçük, Z olduğuna göre ifadesinin sonucu kaçtır? 3 tek sayı. Gel şimdi biz tek sayılar arası, ardışık tek sayılar arası farkımız 2 değil mi? Y'ye gel x'in 2 fazlası olarak yazalım. Şöyle yazabiliriz. X artı 2. Z'yi de yine x artı 2'nin 2 fazlası olarak yazabiliriz. X artı 4 olarak hepsini x cinsinden yazdık. Gel şimdi buradaki ifadeye bir bakalım. Y'miz neydi? X artı 2. X artı 2'den x çıkarsa burası 2 yapacaktır. Tamam. Şimdi x eksi z. X'imiz ne? Yazdık. Eksi z'miz ne? X artı 4. Eksi 7 atarak yazarsam bu şekilde yazarım. Eksi 4 kalacaktır buradan da. Tamam. 2 ile eksi 4'ü çarparsak da eksi 8 olarak bulacağız. A, B, C ardışık 3 çift sayıdır diyor. A küçük B küçük C olduğuna göre bu ifadenin sonucunu bul diyor. Yine aynı mantık. Ardışık çift sayılar arasındaki fark 2 idi. Gel B yerine biz A artı 2 yazalım. C yerine de A artı 4 yazalım. Tamam. A eksi C diyor. A'dan C çıkarsa ne kalacak? Eksi 4 kalmayacak mı? Evet. Eksi 4'ün parantez karesi olarak biz bunu yazdık. Tamam. Bölü. C eksi B. C'miz A artı 4. B'miz de A artı 2. Bu C'den B çıkarsa 2 kalacaktır. Tamam. Burası da 2'nin kübü olarak yazdık. Eksi 4'ün karesi ne yapacaktır? 16 yapacaktır. Bölü 2'nin kübü de nedir? 8'dir. 16'yı 8'e bölersek 2 olarak bulacağız. Gel bu soruya bakalım. A küçük B olmak üzere A ile B ardışık doğal sayılardır diyor. Bu durumda B A'nın bir fazlası olacak. O halde gel biz B yerine A artı 1 yazabiliriz değil mi? Evet. Gel burada hemen B gördüğümüz yere A artı 1 yazarsak. O halde ifade şuna dönüşecek. 2A artı 3 çarpı A artı 1. 3'ü dağıtırsak hatta şöyle yazayım. 3 çarpı A artı 1 eşittir 28. Tamam mı? Şimdi 3'ü dağıtıp bir daha yazayım şurayı. 2A artı 3A artı 3 eşittir 28. Toplarsak burası 5A yapacak. Tamam. 5A eşittir. 3'ü karşıya gönderirsek 25 olacak. Her iki tarafı 5'e bölersek A buradan 5 olarak bulunacak. B de A'nın bir fazlasıydı. Buradan B'yi de 6 olarak bulacağız. Bunların çarpımını soruyor. 5 ile 6'nın çarpımından 30 olarak bulacağız. A ve C ardışık tek sayılar olmak üzere diyor. Şimdi biz yine ardışık tek sayılar arasındaki farkın 2 olduğunu biliyoruz. Gel B gördüğümüz yere A artı 2 yazalım. C gördüğümüz yere de A artı 4 yazalım. Tamam. O halde gel şurada B ve C'leri A cinsinden yazarsak ne olacak? 4A artı 3 çarpı A artı 2 ne yapacak? 3A artı 6, bir daha yazıp da uzatmak istemiyorum adımlarımızı. Pardon, eşittir olacak. Şurayı komple silmek istemiyorum. Bir dakika. Hemen silgiyi sileyim.
Tamam. Eşittir. 5 ile A artı 4'ü çarparsak 5A artı 20 yapacaktır. Tamam mı? 4A ile 3A'yı toplarsak 7A artı 6 eşittir 5A artı 20 yaptı. Tamam. 5A'yı bu tarafa 6'ya bu tarafa gönderirsek 2A eşittir 14 olacaktır. Her iki tarafı 2'ye bölersek A buradan 7 olarak bulunacak. Bize B artı A, ABC toplamını sormuştu. A7, B9, C11 olacaktır. Bunları toplarsak da 27 yapacaktır. Gel gelelim bu sayfadaki teknik bilgimize. Ardışık sonlu sayı dizilerinde terim sayısını bu formülle buluyoruz. Son terimden ilk terimi çıkarıp aradaki farkı bölüp 1 ekliyoruz. Ardışık toplamı da şöyle buluyoruz. İlk terimle son terimi toplayıp 2'ye bölüp terim sayısıyla çarpıyoruz. İlk n terim toplamını Gauss toplamı, Gauss formülü olarak bildiğimiz n çarpı n artı 1 bölü 2 olarak kullandığımız şeyle bulacağız. Hani böyle bir formülümüz var. Tek terimlerin toplamını da şu en sondakini 2n eksi 1 formatında yazacaksın. N'i bulup n kareye eşitleyeceksin. Çift sayıların toplamında bu 2n'den n'i bulup n çarpı n artı 1 ile soruyu çözeceksin. Gel şimdi kullandıkça buralara atıf yapıp soruları çözeceğiz. Nasıl uygulandığını göreceğiz formülleri. Diyor ki 23 ile 79 sayıları arasında kaç tane çift doğal sayı vardır? Şimdi 23'ten sonra ne var? 24 var. 26 var. 28 var değil mi? Bu böyle devam edecek. Kaça kadar? 78'e kadar değil mi? Terim sayısını soruyor. Terim sayısının formülü neydi? Şurada veriyordu. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark yani artış miktarı artı 1. Tamam. O halde gel. Son terimimiz ne? 78. 78'den ilk terimimiz ne? 24. Artış miktarımız 2, 2. Bak ikişer ikişer artmış. Artı 1. Şimdi 78'den 24 çıkarsa 4. 54 geldi. 54'ü 2'ye bölersek 27. 1 eklersek 28 yapacaktır. 10. soruda diyor ki toplamında her bir terim 2 artırılırsa A sayısının değeri kaç artar? Şimdi ben sana şöyle söylesem. Bak burayı 2 arttırırsam. Bak 2 arttırıyorum. 2 arttırıyorum. 2 arttırıyorum. Hepsine böyle 2 ekleyeceğim, tamam mı? Buraya da 2 ekledim. Toplamda kaç tane 2 eklemiş oluyorum? Buradaki terim sayısı kadar. Yani terim sayısını bulursam burada eklediğim sayı kadar, hani 2 arttırmışım ya, 2 ile de çarparsam bu sayının değeri o kadar artacak. Tamam mı? O halde gelin terim sayısının formülünü kullanalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Son terimimiz ne? 41. İlk terimimiz ne? 5. Artış miktarımız kaç? 3. Artı 1. 41'den 5 çıkarsa 36. 36'yı 3'e bölersek 12. 12 ile de 1'i toplarsak 13. Tamam, bu terim sayısı. 13 ile de 2'yi çarparsak 26'yı bulacağız. Yani 26 artacakmış. Bak şimdi biz burayı 4 parantezine alırsak ne kalacak? 4 parantezinde 1 artı 2 artı 3 artı böyle en sonunda da 10 olacak değil mi? Şimdi bu iç kısmı ne? N çarpı n artı 1 bölü 2'den bulacağız. Yani 10 çarpı 11 bölü 2 ile için parantez içindeki sayıların toplamını bulacağız. Buradan burayı 55 olarak bulduk. 55'e 4'ü çarparsak sonuca ulaşacağız. Buradan da 220 olarak bulacağız. 55 çarpı 4 220'ye eşittir. Tamam mı?
5 ile bölündüğünde 3 kalanını verilen iki basamaklı doğal sayıların toplamını bize soruyor. 5'in katı olan iki basamaktan küçük sayımız ne? 10. Ona 3 kalanı verebilmesi için ne yapacağız bu sayıyı? 3 ekleyeceğiz. O zaman 13 olacak. 13'te başladık. Tamam. Sonra 5'er 5'er arttıracağız. Ne gelecek? 18. 5 arttırırsak 23. Ve böyle devam edeceğiz. İki basamaktan büyük sayımız da 98'dir. Şimdi bak gel yukarıda ardışık toplamın formülünü şu şekilde vermiş. Terim sayısıyla terimlerin ortalaması, ilk terimin son terimin ortalamasını alırsan çarparsan bu toplamın değerini bulacaksın. Terim sayısının formülü de şu şekildeydi. Son terimi ilk terimi çıkarıyorduk. Artış miktarını bölüyorduk. 1 ekliyorduk. Tamam. Hatırlatmayı yaptıysak gel devam edelim. Şimdi gel önce terim sayısını biz bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Tamam. Şimdi de bir de bunu ne yapacağız? Ortalamasını alacağız. İlk ne son terimi. Tamam. 13 artı 98 bölü 2. Gel şuraya bakarsak 98'den 13 çıkarsa 85 kalacak. 85'i 5'e bölersek 17. 85'i 5'e bölersek 17. 1 eklersek 18 oldu. Burası 18 çarpı. Burası ne yapacaktır? 2 eklersek 100. 111 yapacak. 111 bölü 2 olacak. Tamam. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 9. 9'a 111'i çarparsak 999 olacaktır. Bak bu soruda a eksi b farkını bize soruyor ya. Gel şu aşağıdakini eksiyle çarparsak ne olacak ifadelerimiz? Buraya eksi dedim, buraya eksi dedim, buraya eksi dedim, buraya eksi dedim, buraya eksi dedim. 6'dan 5 çıkarsa a eksi b farkı, hatta şöyle yazayım, eşittir. 6'dan 5 çıkarsa 1 artı 12'den 10 çıkarsa 2 artı 18'den 15 çıkarsa 3 artı en sonunda ne var? 60'tan 10 çıkar, pardon 60'tan 50 çıkarsa da 10 var. Tamam. Ne yapacağız? 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı. O da neydi? Formülümüz gereği 10 çarpı 11 bölü 2. Bu da 55 yapacaktır. Gel aşağıdaki soruya bakarsak. Bak pay kısmındaki ifadede yani yukarıdakinde şunu diyor. Tek sayıları 1'den 21'e kadar olan tek sayıları topla. Aşağıda da 2'den 20'ye kadar olan sayıları, çift sayıları topla. Şimdi bu yukarıdakinde ne yapıyorduk? Şuraya 2n eksi 1'e eşitliyorduk. 2n eksi 1'e eşitledik. Tamam. Buradan 2n eşit 22, n eşit 11 olacak. Ne yapıyorduk? Sonra da n kare yapıyorduk. 11'in karesi olarak şöyle yazalım. Tamam. Bölü. Burada da ne yapacaktık? 20 2n eşitliyorduk. 2n eşit 20'den bak 2n eşittir 20'den n eşit 10 gelecektir. Burada da n çarpı n artı 1 olarak yazıyorduk. Bak şuradaki formülü kullanıyoruz. 10 çarpı 11 olarak yazdık. 11'lerden biri sadeleşti. Yukarıda bir tane 11 kaldı. Aşağıda da 10 kaldı. 11 bölü 10 olarak burayı yazdık. Tamam. Gel 15'e bakarsak. Ben şimdi şunu dikkat etmeni istiyorum senden. 1 eksi 2 burası eksi 1 yapacaktır. 3 eksi 4 burası eksi 1 yapacaktır. 5 eksi 6 eksi 1 yapacaktır. Buraya kadar hep böyle eksi 1'ler yapacak. En sonunda da artı 99 kaldı. Şimdi buraya kadar hepsini 2'li 2'li topladık ya 98'e kadar. O zaman 2'ye bölersem kaç tane eksi 1 olduğunu bulacağım. 98'i 2'ye bölersek de 49 olacaktır. Eksi 1'e de 49'u çarparsak eksi 49 olacaktır. Buna da biz 99'u toplarsak bu ifadenin değerinin 50 olduğuna ulaşacağız.
Gel bakalım bu soruya. Bu soru biraz karışık. Olduğuna göre A sayısı ile ilgili hangileri doğru? Bak şimdi bu soruda şöyle yapacağız. Çarpanlarımız A çarpı B olarak olsun. Yani her birini özel olarak incelemektense bir çıkarım yapacağız. Tamam mı? Öyle ilerleyeceğiz. Birinci terimin birinci çarpanı, her bir terimin birinci çarpanı 1 artırırsa sayının değeri 209 artar. Şimdi birinci çarpanı 1 artırırsak biz bunu şöyle yazamaz mıyız? A artı 1 çarpı B olarak yazdık. Eşittir. AB artı B olarak yazdık. AB artı B. Tamam. Ne oldu? AB'ye B eklenmiş kadar oldu. Yani B'lerimiz neydi? İkinci ifadelerde. O halde bak ikinciler ne? İfadelerimiz ne? İkinci çarpanlarımız daha doğrusu. 2, 3, 4, 5 böyle 20'ye kadar olan sayılar. Şimdi ben buna 1 eklersem ne olacak? 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı. Onu da nasıl buluyorduk? 20 çarpı 21 bölü 2. Ama en sonunda 1 çıkaracağım. Niye? 1 eklemiştim diye. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 10. 210 oldu. 210'dan 1 çıkarırsam 209 olur. Yani 209 artacaktır. Bu doğru. Şimdi bak ikinci öncülde de yine benzer mantıkla ilerlersin. Her bir terimin hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı 1 artırılırsa sayının değeri 418 artar. Birinci de ikinci de birer artacakmış. Yani A artı 1 çarpı B artı 1 olacak. Tamam. Biz bunu şu şekilde yazamaz mıyız? AB artı A artı B artı 1 olarak yazdık. Tamam. Yani AB'ye ne yapacağız? Birinci çarpanı ikinci çarpanı toplayacağız. 1 ekleyeceğiz. Bu kadar artacakmış çarpanımız. Tamam. 1 ile 2 topladık 3. 1 ekledik 4. Şöyle yazayım. Artı. 2 ile 3'ü topladık 5. 1 ekledik 6. Artı. Böyle 3 ile 4'ü topladık 7. 1 ekledik 8. Bu böyle devam edecek. Tamam mı? Şöyle artıyla koyayım. Devam. En sonunda 19'a 20'yi topladık 39. 1 ekledik 40 oldu. Tamam. Sonra ne yapacak bu da? Bak şimdi biz buraya 2 ekleyip devam edelim. Şimdi ne oldu? Çift sayıların toplamı. 2n 40 olmaz mı bu durumda? 2n eşit 40 dersek n'i biz buradan 20 olarak bulacağız. Tamam. N çarpı n artı 1'den de buradaki terimlerin toplamını buluyorduk. O zaman 20 çarpı 21'den şöyle yapacağız. 20 çarpı 21 olarak buluyoruz. Tamam. 420 oldu. Başlangıçta 2 eklemiştik. 2 çıkarırsak 418 olacak. Yani 418 artar. Bu doğru. Biraz karışık oldu ama anladıysan anlamadıysan yorumlara yaz. Ben sana dönüş sağlayayım. Her bir terimin birinci çarpanı bir azaltılıp ikinci çarpanı bir artırılırsa sayının değeri 38 azalır. Gel yine yazalım. Birinci çarpanı bir azaltılırsa ne olacak? Şöyle yazamaz mıyız? Şöyle biraz aşağıya çekeyim. Birinci çarpan bir azaltılırsa a eksi 1 olarak bunu yazdım. Tamam mı? İkinci çarpan da 1 artırılırsa b artı 1. Tamam. Dağıtırsam böyle çarparsam AB artı A eksi B eksi 1 oldu. Yani birincinin ikinciyi çıkar eksi 1 ekle. Tamam. Yani şöyle yapacağız. 1 eksi 2'den eksi 1 gelecek. Bir tane de eksi 1 çıkarırsam burası eksi 2 gelecek. Tamam. Hepsinde öyle olacak. Bak 2'den eksi 3 çıktı eksi 1. Eksi 1 daha eklersek burası eksi 2. 3'ten eksi 4 çıkarsa eksi 1. Eksi 1 eklersek eksi 2. 19'dan eksi 20, 19 eksi 20 eksi 1'den burası da eksi 2 gelecek. Bak dikkat edersen hep eksi 2 geldi. Bak 1, 2, 3. Soldaki kadar toplam terimimiz var değil mi? Evet, o zaman 19'da eksi 2'yi çarparsak bu kadar azalma olduğunu göreceğiz. Eksi 2 ile 19'u çarparsak eksi 38 olacaktır. Yani 38 azalacaktır. Bu da doğru olacaktır. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere.